Bugün çok çılgın bir şey yapacağız. Şu an bir araba geldi, egzoz pata patata. Lan biz de M dört geçiyor sandık. Her köşesine, yani altlarına döşeceğiz bunu. Bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Sonra arabayı Doblo'ya çevirir misin falan diye yorumlara yazmayın arkadaşlar. Düşündüğümüz gibi hep birlikte tavan arabadan çıkmıyor. Kemeri vermiş, hazır beni bekliyor aslan vay. Abi bu ne ya? Arabayı Noel ağacına çevireceğiz bildiğiniz. Bugün de M üç modifiye ediyoruz. Şurada yeni çıkan yeni kasa R S beş var. Neonlarımızı yakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım sesim de iyi geliyordur bu arada. Mikrofon falan takmadım bu seferlik. Videomuza geçmeden şuna belirtmek istiyorum. Aracımıza neon taktık. Sizlerin videonun başta söylediğim gibi. Eğer bu videoya arkadaşlar yüksek like sayısı gelirse, yüksek yorum gelirse, bir önceki attığım video gibi arkadaşlar sizlere söz veriyorum. Bu arabayla da neonları yakıp Fransa'nın çarşısında gezip insanların tepkisine bakacağız. Onların videosunu çekeceğim. Utanacağım bir video olacak çünkü böyle gezmek gerçekten çok komik olur. Eğer çok isterseniz, çok like gelirse sizi kırmayacağım ve bu videoyu da çekeceğim arkadaşlar. Biraz da farklılık olsun kanalımızda. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Bir önceki videoma eğer rekor like yorum gelirse aracımıza G T S'nin, C S'nin, M dört kasanın stop farlarını takacaktık. Bırakın rekor kırmayı, siz direkt videonun içinden geçmişsiniz. Madem böyle marifetleriniz var arkadaşlar, tüm videolarımızın altına sergilerseniz mutlu olurum. Videomuz çok iyi yerlere geldi. Daha önce araçlara yaptığım, uyguladığım bir modifiye var. Yıldızlı tavan dediğim şey. Bu araca da yıldız tavan yapacağız. Onları sizlere tek tek göstereceğim videonun içerisinde. Şimdi sizlere videomuzda baş başa bırakıyorum. Bakalım aracımız ne hale gelecek. Evet, yeni bir günden hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine arkadaşlar şu arkadaki gri aracımızı modifiye etmeye devam ediyoruz. Bugün çok çılgın bir şey yapacağız. Hatta iki tane şey yapacağız. Birisi şu. Ön kameraya geçelim. Sizlere yapacağım şeylerden bir bahsedeyim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten müthiş, efsane bir şey olacak. Videonun içinden geçmişsiniz. İki gün içerisinde videomuz yaklaşık yirmi bin falan izlendi. Artı videoya üç yüz e, yorum gelmiş. Yani beni çok şaşırttınız. Madem böyle marifetleriniz var, neden tüm videolarımızın altında sergilemiyorsunuz? Bu da işin makarasıydı ama gerçekten çok şaşırdım. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomuz harbiden çok iyi yerlere geldi şu anlık. Şu an bir araba geldi, egzoz pata patata. Lan biz de M dört geçiyor sandık. M dört değilmiş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bu. Hemen bir ön kameramıza bir geçelim. Onca yorumdan sonra artık ben de tabii ki sözümü tutacağım ve arabaya sipariş verdim arkadaşlar. G T S toplamalarımızı. Onu da sanırım bir artık bir hafta iki hafta içerisinde montajına geçeriz. Bunlardan kurtulacağız artık. Hani Japonya'da arabanın altlarından neon falan düşüyorlar ya, G T R'lere falan. İşte biz de ondan yapacağız. O da tam olarak burada. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer sizlere sipariş vermek isterseniz. Bu tamamen arkadaşlar linçlenmemek için söylüyorum şimdiden. Şimdi yorumların altına saymayın, küfür etmeyin bu arabaya bu yapılır mı diye. Bu tamamen işin makarası, eğlencesi arkadaşlar. Bu arada uygulaması da var. Uygulamadan renkleri falan da değiştirebiliyorsunuz. Aracın her köşesinde, yani altlarına döşeceğiz bunu. Bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Onu da videonun içerisinde ilerleyen dakikalarda hep birlikte göreceğiz.
Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Normalde aracıma böyle bir şey maruz bırakmazdım. Bir işkence. Tamamen zevk ve ama zevk diyorum ya, tövbe tövbe. Eğlence kısmı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak görüntü. Komiklik olsun diye, eğlence olsun diye döşüyoruz bunu. Yanlış anlamayın. Sonra arabayı Doblo'ya çevirmişsin falan diye yorumlara <laughs> yazmayın arkadaşlar. Bu nedenle de aracımızı da bağlatmayız. Bu arada Fransa'da araba bağlatma olayı falan var mı onu hiç bilmiyorum. Daha önce başıma hiç geçmedi. Hiç de duymadım. Sadece yüksek hızlarda bazı arabalarını bağlattırıyorlar burada. Ama belki böyle modifiyelerden falan pek bir şey olacağını sanmıyorum. Sadece ceza yiyebiliriz. Tabi bunun cezası varmış. Şu an sanırım bunu ilk yapan da ben olacağım. Bakalım artık test etmiş de oluruz. Eğer bu videoya da on bin like gelirse arkadaşlar polislerin yanından şu neonları yakarak geçeceğiz. Tabii ki şaka yapıyorum. Sakın öyle bir şey yapmayın. Hadi bakalım aracımızı sökmekle başlayalım arkadaşlar. Ben bunu bu arada arkadaşlar şöyle bir hikaye anlatayım sizlere. Yıllar önce, yaklaşık bir on yıl önce dayanıyor. Türkiye'de bir ara şöyle ledler falan çıkmıştı, şerit ledler. Bunların Türkiye'den dedem getirmişti. Ben de onları alıp bisikletime döşemiştim. Fransa'da daha önce öyle bir şey yoktu. Onu alıp ben bisikletime taktım. Buralarda küçükken öyle geziyordum, e, neonlu bisikletle. Herkes de şaşırıyordu onu gören. Bakan bir daha bakıyordu. Tabii daha önce böyle led şerit falan yoktu Fransa'da. Yeni yeni çıkmıştı o zamanlar. Şimdi de arkadaşlar şunu yapmak nasip oldu. Şimdi bizim yapacağımız şey şu iki arabanın yönünü değiştirmek olacak. B M W griyi buraya alacağız. beş kasayı da şu sol tarafa koyacağım. İlk şunu bir çalıştıralım. Bu arada bununla inceleme videosu gelecek. Uzun zamandır çalışmadığı için biraz marşı alması uzun sürdü. Ama bu da şöyle ufaktan içini göstereyim. Şey paket, ne diyorlar buna? Bir dakika göstereyim nasıl oluyor bu. Kayış paket arkadaşlar. Bunun da incelemesi yakında gelecek. Bu burada çalışa dursun bakalım. Bir de şunu çalıştıralım. Buna da bak kemeri vermiş, hazır beni bekliyor aslan vay. Genelde vermiyordu kemeri. Bir de bunu çalıştıralım. Buna da direksiyon takmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu direksiyonu hep birlikte modifiye ettik. Videosu kanalımda mevcut. Kanalıma giderek bu direksiyondan modifiye aşamasını izleyebilirsiniz. Yani şu göreceğiniz tüm aksesuarları kendimiz taktık. Bakalım artık ilerleyen günlerde bizleri neler bekliyor. Ön lip takacağız arabaya falan filan. İşte onlar gelirse hayırlısıyla. Bu yıldızlı tavanı F onlara çok yapmıştık. Eski F onlarıma. Buna yapar mıyım yapmaz mıyım? Buna yapmayız muhtemelen. Bunun sadece jantlarını boyamayı düşünüyorum. Siyah parlak renge, piyano black'e. Ve fren kaliperlerimizi de sarı yapacağım.
Araba bence güzel olacak arkadaşlar. Bunun videosu da yakında gelir. Yönlerini değiştirdim. Daha rahat, daha kolay bir şekilde çalışacağız. Ee, şimdi arkadaşlar en korktuğum şey şu tavanın arabadan çıkıp çıkmayacağı. Eğer çıkmazsa bunda yıldız tavan yazda kalacak. Yani kış ayında falan yapmam çünkü aracın içini yapacağız. Ve yaklaşık on beş saatimizi aldığı için dışarıda on beş saat duracak kadar yürek yok şu anlık. Hava buz gibi olduğu için. Ben direkt tavanını sökeyim. Eğer arabadan çıkarsa evde yapacağız. Eğer çıkmazsa arkadaşlar neonlar takacağız. Artık bu videodan sonra, bu videodan önce mi difüzör videosu gelecek. Kanala bir gidip göz atın siz. Videosu gelmiş mi diye. Çok uzun bir iş bekliyor. Yorucu olacak ama size göreceksiniz. İşin, emeğin karşılığını kesinlikle alacağız. İlk yaptığım bir şey değil. Yani bence sonuç efsane olacak. Taşıkardan bir on on dakika diyorum ya. Bir saat falan geçti. Tavanı indirdim ama bir sıkıntımız var. Düşündüğümüz gibi hep birlikte tavan arabadan çıkmıyor. Ve ben bunu arabanın içinde yapmak istemiyorum. Artık bir çözüm bulacağız. Ya zorla çıkaracağız. Zorla çıkarsak da tavanı kırma ihtimalimiz yüzde yüz. Ya da artık ön camı sökeceğiz. Yani yıldız tavan içine cam sökülür mü? Bir de o var. Bakalım artık. Ben biraz düşüneceğim ne yapsam diye. Bir şekilde yapacağız artık. Evet arkadaşlar şimdi yani güneş yüzümü aldı. Evet arkadaşlar şimdi yıldız tavanımızı döşedik. Gelin şimdi bakalım nasıl olmuş. Hemen kamerayı bir ters çevireyim. Evet hazırsanız. Bu arada arkadaşlar sakın arabanın içerisine aldanmayın. Yani dikkatinizi çekmesin, arabanın içi harbiden çok pis. Arabanın içi şey götürüyor. Siz anladınız. Zamanım yok abi. Haftada beş gün okula gidiyoruz. Haftadaki günümüz var. Arabayı temizlemeye zamanım yok. Onu da bir ara yaparız artık. Şu modifiye işi bir bitsin. Yıldız tavanımızı göstereyim arkadaşlar. Şu anlık böyle gündüz gözüyle. Tabii kameraya iyi yansımıyor. Emin olun kameradan kat kat daha iyi duruyor araba. Yani içi. Bir de arkadaşlar akşamüstü gösteririm nasıl durduğunu. Hatta biz ışığı kısalım değil mi abi? Heh. Böyle gayet daha iyi görüyorsunuz. Ne çok abartılı ne abartısız, bence efsane oldu var ya. Yıldız tavanımız bitti. Şimdi gelin arabaya neon döşeyelim. Arabayı bir tofaş pakete çevirelim. Bu da bayağı uğraştıracak. Her yerde kablo var. Umarım kablolar yeter de kesip kaynak falan yapmam. Hiç yapasım yok şu an kaynak işi falan. Bunu yapıştıracağız. Ondan sonra belki bu videomuzun içerisinde şuraya bir siyah kaş yapabiliriz. Pek emin değilim. Onu yaparız. Güzel durursa bırakırız. Eğer hoş durmazsa siz zaten yorumlarda yazarsınız. Olmamış sök at diye. Söker çıkarırız. Ama belki yakışabilir. Ufak böyle bir siyah kaş değişik durabilir. Sonuçta arabamızın her yerinde siyah detaylar olduğu için arka difüzörümüzü zaten yapmıştık. Eğer kanalıma yeni gelenler varsa bir önceki videoma gidip izleyebilirsiniz. Müthiş bir şey çıkardık ortaya. Bence gayet yakıştı. Güzel de yorum falan geldi. Bir sadece arkaya bir siyah spoiler eksik. Onu da yapacağız tabii ki. Bir de arkadaşlar bu videomuzda değil ama belki sanırım önlük videosunda olabilir. Arabamızın tavanını siyah kaplayacağız. Piyano black yapacağız. Şu antenimiz, antenimizi de kaplayacağız siyah piyano black'e. Onu da artık ilerleyen günlerde yapacağız.
Nasıl duracak ben de merak ediyorum. Instagram'da bir ara viral olan bir şeydi. Her yerde paylaşılıyordu. Birçok kişi yapıyordu bunu. Biz geç kaldık. Evet o zaman dostlar, ben şunları bir döşemekle başlayayım. Şöyle çift taraflı bant var. Bunu arabanın altına direkt yapıştırıyorsunuz. Bir de şöyle bir elektrik kablosu var. O da şurada çakmakla takabiliyorsunuz. Ama ben bilmiyorum, çakmakla mı taksam, aküye mi bağlasam, nereye taksam, nereye bağlasam. Abi bu ne ya? Arabayı Noel ağacına çevireceğiz bildiğiniz. Bu arada gündüz gözüyle de yine gayet iyi gözüküyor. Şu an arabanın çakmaklığına bağladım. Bakalım artık da abi, bunu <laughs> yakıp çarşıda falan gelsem <laughs> millet ne der acaba? Neyse bunu bir takalım artık, bakalım nasıl duracak arabanın üzerinde. Lan keşke M dört olsaydım var ya, ne güzel yakışırdı sana. Şimdi, şimdi bir de o dediğiniz kaplama ne yapardık? İsmini unuttum neydi? Şöyle mor hafif bir renk vardı. Efsane olurdu da sökülen bir şey yani, yani arkadaşlar. Arabanın üzerinde ömür boyu kalacak olan bir şey değil. Arkadaşlar şu parça kısa geldi. Bunu ön tampona yapacaktık da bu yetişmez. Bunu kesip tekrardan kaynatacağım. Bir parça bir ek kablo uzatacağım. Ondan sonra elektriği de bagajdan alacağız. Onu da bagaja bağlayacağım. Şunu da e, arka tamponumuza gelecek. Bu gayet yetişir. Diğer kısım da burada. Şimdi bunları tek tek yapıştıralım. Ondan sonra gelin bakalım aracımıza nasıl duracak. Tofaş paket loading. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de M üç modifiye ediyoruz. Karşınızda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar arabaya neon döşeyecektik ama lift olmadığı için beceremedim. Şimdi geldim mekanik yağ. Adresi açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer araba falan almak isterseniz şimdi lift alıp burada yapacağız. Burada ufaktan arabalarda göstereyim şöyle sizlere. Eğer araba alacaksanız buradan gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Burada bir R S beş var. Plakaları pek göstermeyeceğim. Şöyle yapalım. Plakaları görmeyin. Şurada yeni çıkan yeni kasa R S beş var. Bunun zaten plakası yokmuş. <laughs> Boş boş saklıyoruz. Bu da çılgın bir makine. Buna bir yazılım atacaksın. Stage üç. Araba roket olur. Ve burada da arkadaşlar tabii ki F on M beş var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Burada da bir R S üç var. Şampiyonlar, Şampiyonlar Ligi gibi dizmişler buraya da. Nardo Grey. Efsane bir makine. Şöyle. Burada da bir R S üç daha var. Bunda da piano black detaylar var. Diğerinde de aynı şeyler vardı ama bu normal, normal renk. Şöyle içinde göstereyim sizlere. İnternet sayfaları da var. Oradan da araçlara bakabilirsiniz. Ve burada birçok araba daha var.
Bizimki de burada. Buna şimdi birazdan neonları döşeyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi neonları yerleştirdim. Kelepçelerimizi taktım. Sağa sola yapışmasın, kaymasın diye, egzoz eritmesin diye. Şimdi bunları yapıştıracağım. Birazdan da yakarız. Buradan da mekanik arkada bu lifti sağladıkları için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi açıklama kısmında garajların linklerini bıraktım. Eğer araç alacak olursanız gönül rahatlığıyla bakabilirsiniz buradan. Şimdi biz bunu bir indirelim. Şuradan iniyordu sanırım. İndiremedik. Bir dakika. Evet arkadaşlar, az önceki gördüğünüz görüntülerden aracımızı mekanik götürüp orada lift alıp modifiyemizi yapıyorduk. Yanları falan yaptım. Sadece ön kısımlar kaldı. Onları da şimdi burada yapacağım. Çünkü orada liftin üzerinde olmuyordu. Kaynak falan yapmam gerekecekti. Ben de rahatsız etmek istemedim o kadar şey. Bunu lehim yapacağım. Şöyle uzun bir kablo uzatacağım ön kısma doğru. Bunları bir halledeyim. Tekrar video açarız. Onlara bir bakarız. Evet dostlar, şu an arabanın ön kısmına neonlarımızı taktık arabanın altına. Şu an bunları birleştireceğim. Kablo kısa geldiği için tekrar bir tesisat yaptım şu an. Bunları birleştireceğim. Sonra bunu da taktık mı bitmiş olacaktı arkadaşlar. Şu an neonları döşedik. Şu an heyecanla akşamı bekliyorum. Buraları biraz toparlayayım. Arabanın içine sökmediğim yer kalmadı kabloları geçireceğim derken. Şu andaki yıldız havamızı döşedik. Ondan sonra alt kısımlara neon koyduk. Ve bir de şu ön farımıza siyah şerit yapmayı düşünüyorum. Ki onu da yapabilirim birazdan. Hava kararmasını bekleyene kadar. Öyle bir vakit geçiririz. Evet dostlar, şu an sol tarafı kapladım. Hafif biraz yamukluk var ama onu tekrar düzeltiriz. Eğer beğenirseniz. Şu an sadece düşüncelerinizi merak ettim. Sol taraf bu şekilde arkadaşlar. Sağ tarafta yok. Abartı mı olmuş yoksa yakışmış mı? Yorumlara siz yazın. Bence yakışmış gibi. Ama yine de düşüncelerinizi bekliyorum. Onu tekrardan söktüm. Bir tık abartı olabilir diye. Evet arkadaşlar, az önceki gördüğünüz görüntülerden o kadar uğraştık ve sonunda aracımıza yıldız tavanımıza yaptık. Neonlarımıza yaptık. Şu an hepinizin en çok merak ettiği neonları falan açıyorum hazırsanız. Şöyle bir telefonla uygulamamız var. Uygulamaya basarak e, farklı modları falan koyabiliyorsunuz. Ya da tek renk seçeneğini de yapabiliyorsunuz. Onları sizlere göstereyim. Şu an hazırsanız neonlarımızı yakıyoruz arkadaşlar. Evet, şu an linç tayfa geliyor ve yorumlarda linçleneceğiz. Yakıyorum. Eskiden arkadaşlar bisikletime döşüyordum bu ledleri. Şimdi de aracımıza da döşemek nasip oldu. Evet, şöyle de arkadaşlar yaptığımız neonları da göstereyim. Birazdan yıldız tavanımızı da göstereceğim sizlere. Bu arada böyle kayarlı mod var. Şu an yaktığım gibi. Ve bir de şöyle tek renk seçenekleri falan da var. Farklı farklı bir sürü mod da var. Onları sizlere göstereyim. Şu an kırmızı yapalım sadece. Ve tek kırmızı şeklinde yanıyor. Yeşil yapalım. Aracımızı yeşil kaplasaydık bence efsane olurdu bu yeşil neonlar. Mavi var. Mavi de göstereyim sizlere.
Ondan sonra beyaz var. Beyaz da şık duruyor. Bu arada şu aracın altından neonlar falan gözüküyor da onların tamponun altı biraz yamulmuş. Onu düzeltmem gerekecek. Yoksa normalde o neonlar da gözükmüyor. Şu sarı yaparsak araca çok uyumlu oluyor bence. Hani aracın ön panjurunu falan e, altın rengi yapmıştık ya, bronz. Bence bu gayet uyumlu duruyor. Sanırım gitgide sevmeye başladım bunu. Belki yakıp da gezeriz. Tabii ki şaka yapıyorum. Yorumlara yazın. Aracımız neye benzemiş? Bu hangi paket olmuş? Ve bir de sizlere farklı modları da gösterdikten sonra yıldız tavanımızı göstereyim. Ve bakalım yıldız tavanımıza nasıl olmuş? Beğenecek misiniz? Beğenirsiniz. Onu yakıp bırakırsınız. Tavanımızda yakalım. Şöyle kumandası var. Onun da uygulaması var ama şu an uygulamayı yüklemediğim için diğer telefona onu gösteremeyeceğim. Ve en çok emek isteyen, en çok emek sarf ettiğim kısım da bu arkadaşlar. Yaklaşık üç dört günümü aldı bunu yapmak. Şu an altı yüz seksen tane yıldız var burada. Ne, her ne kadar da belli olmasa da ama şu an burada altı yüz elli tane var. Videoyu durdurup sayabilirsiniz. Yıldız tavanımız da bu şekilde adeta Rolls Royce gibi oldu. Eğer dikkat ederseniz bazı yıldızlar yanıp yanıp sönüyor arkadaşlar. Bu farklı bir şey. Bir de şöyle renk seçenekleriniz var. Onları da ben sizlere göstereyim renkleri. Şu an kırmızı yaktık. Yeşil yaptık. Mavi, beyaz var. Umarım yaptığımız, uyguladığımız modifiyeyi beğenmişsinizdir. İşin eğlence kısmı da buydu. Eğer dediğim gibi videonun baştan çok isterseniz bu şekilde ışıklarımızı yakıp Fransa'nın çarşısında insanların tepkilerini falan çekebilirim sizler için. Bir de aracımızın arka kısmını gösterelim. Şöyle çift çıkışlı sağa sola. Bunu da çok beğendiniz. Şu an bir araba geçiyor. Bakalım adam nasıl bakıyor mu? Giderken bakıyor ki adam kaza yapacak. <laughs> Ee, arkadaşlar aracımıza da bir iki hafta sonra da G T S'nin, C S'nin stop lambalarını takacağız. Çok yüksek yorum falan gelmiş. Ve ben de sizlere sözümü tutarak bu modifiyeyi de uygulayacağız aracımıza. İlerleyen günlerde de aracımızın üst kısmında tabii ki de spoiler takacağız. Onu da yarın takmayı düşünüyorum. Ve ondan sonra kalan şeylerden biri de aracımızın tavanını da siyah kaplayacağız. Şu an biraz boş duruyor. Siyah kaplarsak bence tam olacak gibi. Ee, ondan sonra ilerleyen günlerde de arkadaşlar belki de ön cama da şuraya da bir siyah şerit de çekebiliriz, karartabiliriz. Ama eğer burayı siyah yaparsak, burayı siyah yaparsak biraz fazla abartı olabilir diye korkuyorum. Bakarız artık. Eğer yakışmazsa sökeriz onu. Ondan sonra belki ne yapabiliriz? Belki jantlarımızı değiştirip yirmilik jant takabiliriz. Bronz renk. Şu öyle bir jant fikri var aklımda. Eğer onları da gerçekleştirirsek efsane olur. Ve böylelikle de bir modifiyemizin sonuna geleceğiz. Eğer birkaç şey daha eklersek aracımıza çok fazla olur gibi düşüncem var bende. Çok fazla abartıya kaçar. Yani arabadan aksesuar dökülür. Bence bu şekilde soft olmuş oldu ve e, güzel olmuş oldu aracımız. Fazla abartıya kaçmadan, fazla abartıya kaçmadan tekrardan söyleyeyim. E, kesinlikle abartıya kaçmadık.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Beni Instagram hesabımdan takip ederek güzel paylaşımlara kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki modifiye videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.